Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Sonic Mania oynuyor olacağız ve bu sefer de Mighty oynuyor olacağım. Mighty ile birlikte oynuyor olacağım. Bakalım nasıl olacak her şey. Evet, yine cutscene'ler yine aynı gibi. Bu sefer tabii Sonic sürüyordu uçağı. Aslında orada Ray falan sürse güzel olabilirdi ya da farklı bir uçak tarzı bir şey olsaydı. Evet, başladık yine Green Hill'den. Yüzlerce kere gördüğümüz Green Hill yine Green Hill yani. Kaç kere değiştirdiler. Sonic Adventure ikide special bölüm olarak gördük. Ama hala görmeye devam ediyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi Mighty'yi oynamayanlar, bilmeyenler için Mighty'nin gördüğünüz gibi bir drop dash özelliği var. Aşağı doğru çat diye inebiliyorsunuz bir anda. Ee, geri kalan özellikleri Sonic gibi. Yani Sonic kadar yukarı atlayabiliyor. Sonic kadar yine e, seri. Ancak şey olarak, skill olarak farklı. Sonic kalkanlarla güç alırken tabii bu da diğer karakterler gibi kalkanlardan maalesef ki e, kalkanların şeylerini kullanamıyor. Asıl özelliklerini kullanamıyor. E, sürekli bir bubble shield'ınız olduğunu düşünün. Öyle söyleyebilirim. Onun özelliği var yani sürekli. Ama tabii vurduktan sonra ufak da bir sekiyoruz. Yine aynı bubble shield'daki gibi. O yüzden böyle hareketli bir zemini atlamak pek mantıklı bir hareket olmuyor. Yani bir kere daha vurabilseydik güzel olacaktı aslında. Hayret, ilk kez hasar yemeden galiba yaptık. Başardık sonunda. Alışmaya başladık herhalde. Arda arda böyle çekince, dediğim gibi arda arda çektiğimde elim ısınıyor ama böyle uzun bir süre ara verdikten sonra cidden oyuna tekrardan sıfırdan başlamış gibi oluyorum. O yüzden böyle arada oyunları iki üç bölüm çekip stok yapmayı, yapmayı daha çok seviyorum şey olarak. Ee, oynarken oyunları. Çünkü son oynadığım bir iki oyundan sonra elim birazcık alışmış oluyor ve en azından daha iyi oynayabiliyorum.
Yoksa sürekli sürekli baştan başlıyorum, sürekli sanki cidden sıfırdan videoyu çekiyormuşum gibi hissettiriyor. Ha bu arada Mighty'de evet farklı olarak şey var arkadaşlar, onu da söylemeyi, söylemeden geçmeyeyim. Ee, atladığınızda dikenlerin üzerine bir tık sizi kurtarıyor. Ama ikinci vuruşunuzda maalesef ki kaybediyorsunuz yüzüklerinizi. Yani ekstradan bir şansınız daha var gibi düşünebilirsiniz Mighty ile. Aa, vay be. Oradan düşülüyor muymuş? Ama bu sanırım sadece dikenlerde çalışıyor. Yani diğer e, ekstra e, şeylerde çalışmıyor. Yani sadece dikenlere özel bir özellik. Dikenlerden kendinizi savunabiliyorsunuz ama diğer e, işte lava falan atlamaya çalışırsanız bu da sizi tabii ki de kurtarmıyor. Lan ben lava atladım niye beni kurtarmadı derseniz eğer, yani doğal olarak kurt- kurtarmadığındandır diyebiliriz. Bir bakıma armadillo olduğumuz için e, bir tık hani onun özelliğini kullanıyormuşuz gibi düşünün. Zırhlı olduğumuz için bir vuruştan kaçabiliyoruz bu şekilde de. Aslında bayağı sağlam bir karakter cidden. Evet, rahatça bitirdik bunu da. Acaba neden bunun gibi böyle klasik karakterleri e, hiç böyle bir daha ileriki zamanlarda göremiyoruz? Hatta nereden baksan hiçbir adam akıllı oyunda göremedik e, Mighty'leri. Ya mesela S P O ve şey e, aa ne kadar güzel bir animasyon varmış. Ne derler ona? S P O ve e, neydi onun ismi ya? Vector şey yaptı. Tutundu bir şekilde ve seriye Heroes'dan devam etti. Heroes'da acaba böyle Mighty, S P O yerine Mighty falan olsaydı nasıl olurdu acaba? Onu merak ediyorum. Hani o takımın şeyi nasıl olurdu? Ee, sinerjisi nasıl olurdu acaba?
Çünkü böyle e, ne derler ona, Team Chaotix'te böyle bütün karakterler aslında hepsinin zıttı. O yüzden Mighty'ye acaba nasıl bir şey kişilik yüklerler de onu merak ediyorum. Yani Espio daha böyle sessiz sakin bir karakter. İşte Vector böyle birazcık daha e, ne derler ona, şiddetli mi diyelim? Agresif bir karakter. Agresif ve komik, böyle ikisinin arası böyle bir garip bir karakter. Charmy ise tamamen umursamaz. Tamamen böyle hani oraya öylesine gelmiş gibi bir havası var Charmy'nin de. Her karakter birbirinin dediğim gibi zıttı ama hepsi böyle üçü birlikte güzel bir takım oluşturuyor bu şekilde. Hani Mighty, Mighty oraya gelseydi Espio yerine, mesela Speed Type olarak düşünürsek ya da Power Type olarak düşünelim hadi. Gelse acaba nasıl bir şey olurdu? Ee, fark olurdu bu Team Chaotix'in içindeki bu şey dengesi yani. Doğrusu dengesizliği diyelim. Karakterlerin kişilik dengesizlikleri nasıl acaba olurdu? Ya da Mighty'nin kişiliği sizce nasıl olmalı? Asıl ee, şeylerden bir tanesi o, sorulardan bir tanesi o olmalı bence. Yani Mighty'ye kişilik vermek isteseydiniz nasıl bir kişilik verirdiniz? Yapma be. Oy, ne kadar güzel vurdum ben öyle. Bu sanırım sadece şey yapmıyor. Şu yandaki dumanlar da işe yarıyor. Çünkü ben ona vurmadığıma eminim yani. Öyle söyleyebilirim. O yaydığı, şuradaki yaydığı dumanlar da sanırım onlar da hasar verebiliyor. Yani düşündüğümüzden birazcık daha fazla alanı var. Alana etki ediyor Mighty. Tabii Mighty'nin şeye gelmeme olayı belki Sonic'e çok benzediği için de olabilir. Yani ayakkabıları bile aynı ya. Baksana. Ya belki cidden dediğim gibi çok fazla e, şeye benzediği için, Sonic'e benzediği için getirilmemiş bir karakter olabilir yüksek ihtimalle ki e, sanırım Mighty yaratılırken de direkt olarak Sonic'in şeyinden e, yapılıyor diye biliyorum. Hazır e, modelinden yapılıyor diye biliyorum. O yüzden pek de şaşırmamak lazım aslında.
Ne döndük dolaştık be. Yapma, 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 yapma. Çok iyi gidiyorduk ya. O kadar. Tam böyle dedim çok fazla yüzüğüm var. Umarım saçma sapan bir şey yapmam dedim. Saçma sapan bir şey yaptım ya. Hadi gelin bir de üç D versiyonunu görelim bari Mighty'nin. Ya ben nasıl böyle yerlere sıkışabilip de saçma sapan ölüyorum ya. Ha, iki saniye önce çok güzel gidiyorum. Bir iki saniye sonra tık böyle saçma sapan bir şey ölüyorum. Bütün tadım tuzum kaçıyor ya. Şunu yapacaktım daha demin. Gittim orada zıplayıp bir şeyler yapmaya <laughs> çalıştım. Ona kalkıştım böyle. Dur ya, ben o modeli göstereceğim. üç D modelimiz de bu şekildeymiş. Şimdi fark ettim aslında şeydeki Sonic Battle, Sonic Battle R diyecektim. Sonic R'daki şeylere de benziyor, tiplere de benziyorlar böyle. Sonic neydi? Ne Sonic olarak geçiyordu bunlar ya? Aa, unuttum vallahi. Modelin özel bir ismi vardı. Yok, unuttum. Hemen şuradan şeyleri de toplayalım. Doğrusu burada ikideyken de kazanacağız galiba. Aynen, üçe gerek kalmadı. Kıyıdan köşeden kolaylıkla ilk zümrüdümüzü aldık bari.
Çok güzel. Bakın gördüğünüz gibi zaten gibi. Ee, şey yapabiliyoruz yani. Düştü, düşüyoruz. Düştüğümüz gibi bir hakkımız daha oluyor. Hatırladım bari nereden gideceğimi. Ah be. Hızlı hızlı yapayım diyorum. Bir daha hızlı yapmayacağım ya. beş yüzlükle geldik vallahi buraya. Evet, şu yeşilin yerine en azından sarı gelsin. Şurayı da şöyle yapalım. Bir de şu morluya da verelim birazcık. Mavili geldi. Bir mavi daha. Oo, ba- bayağı bir kapladı lan yeri her tarafı. Ya ne güzel düzenimiz vardı bizim. Mahvetti ya. Şöyle yapalım bari. Şöyle koyayım. Tamam, hem mavi hem mor. Şu şekilde. Yeşil. Oha. Reis onu nasıl yapalım biz ya? Yeşil şu şekilde koysam sarı. Sarı ve kırmızı. Bir, bir mor geleydi iyi olacaktı orada da.
Kırmızımız var. Kırmızıyı şöyle koyalım. Anasının gözü arkadaşlar. Ne yapalım buraya yani? Buraya yapacak bir şey yok. E ben ne yapayım? İlk kez burada kaybedeceğim galiba ya. Harbiden kaybettim. Vay be. O kadar iyi gidiyorduk yani. Oyun bize o kadar çok pislik yaptı ki. Ne yapacağımı şaşırdım yani orada. İlk kez Mimi başında kaybettim şu anda Eggman'e. Şöyle koyayım. Hmm, mor ve yeşil gelecek. Güzel. Güzel, mor ve yeşil gelmesi güzel. Bu şekilde. Şöyle sarıları da koyalım. Mor ve mavi geldi. Bir tık sıkıntılı bir seçim. Yeşil ve mavi. Mavi ve yeşil. Ee, şöyle koyacağım çünkü sarıyı patlatmayı düşünüyorum. Tamam. Hem mavi hem de mor şu şekilde. Tık tık. Tamam, bu da kolay. Tamamdır. Sarıyı aldık. Patlattık. Bir de mor artı kırmızı şu şekilde. Ee, bu mor ve maviyi şöyle koyabilirim şimdilik. Mavi ve sarı geldi. Şöyle yaparız. Kırmızı ve mavi gelecek. Tamam. Sıkıntı değil. Sarı ve kırmızı. Kırmızıyı şöyle yapsam. Aa, mora hiç yerimiz yok. Moru direkt şöyle yapalım. En azından şu şey gitsin. Ekstralar gitsin. Şöyle yapabilirim. Sarıyı da patlatalım.
Evet. Bu şekilde de bu sefer kazandık en azından. Daha demin çok saçma sapan bir şekilde resmen oyun şey dedi bana yani git sen kaybet dedi, üstüme yığdı bütün ee, şu gri renksiz olanları. O yüzden bir şey yapamadım. Stüdyo Polis bölümündeyiz. Ta en arkaya attı beni ya. Kolum kaşındı şurada bir. Oo, ta buradayken kırabildim. Bayağı fazla bir alanı var cidden. Hani korkmamak lazım şeyde, Mighty'de yere vururken. Aa, korkmak lazımmış. <laughs> Korkmak lazım. Belli bir seviyede korkmak lazım ama çoğunlukla değil. Başarılı bir çıkış yapabildik en azından oradan.
Ne güzel bir düşüş yaptım ya öyle. Ne güzel ivmelendi karakter. Evet, sinir bozucu olmaya başladı. Acaba yuvarlanıp da mı gitseydik? Bir dakika, bir de bir de yuvarlanmayı deneyelim diyecektim tam da. Neyse geçtim bir şekilde. Bütün yüzüklerimi yine dökerek maalesef ki. Sonunda boss'umuza gelebildik. Şu boss bayağı yaratıcı ama ya. Bu boss'u bayağı seviyorum. En azından normal direkt git boss'a vur mantığından farklı. O hoşuma gidiyor. Hadi be. Ucuyla vurdu ya. Ucuyla bir sürü tüm müzikleri kaybettim. Biraz da iki tanesi kalmış. Şuna şöyle vursam ne olacak acaba diye bir bakayım dedim de. Çok geciktim onu yapmak için.
Nasıl etki etmesi lazımdı ama havada diye galiba etki etmiyor. Hadi bakalım milli piyangoda ne çıkacak? Evet üç. Eggman bir x üç. Harika. Bunda bile kaybediyoruz. O- Oyunda olan bir piyangodan bile kaybettim ya vallahi. Niye bu kadar yavaşladı ya? Oh, hadi. Kalkacak da gidecek de Mighty biz göreceğiz şu an. Be. İki kere bastım. İstemeden iki kere bastım ya orada. Benim hatam da orada. Aa doğru, orada şey vardı. Şimdi oraya kadar gidemeyiz tabii ki de doğal olarak. Tüm yolu geri döndük resmen. Manyak gibi kalkanı da almadık. Ha doğrusu burada o kadar da gerekeceğini zannetmiyorum ama.
Evet, yükseğe zıplayan bir karakter olduğunda gördüğünüz gibi tak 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 hemen indire veriyoruz. Ama öteki türlü Knuckles'ta falan bayağı zordu. Nereden baksan vuramıyorduk zaten Knuckles'la. O şey olacak da neydi onun ismi? Ee, güneş çıkacak da aşağı inecek de sen vuracaksın. Evet arkadaşlar. Ee, bu bölümümüz de buraya kadardı. Bir dahaki bölümlerde Flying Battery bölümünden devam edeceğiz. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
ありがとよ。